Mete'yi çok seviyorum. Merhaba, ben Ela. Her sabah mutlu uyanıyorum. Çünkü okula gitmeyi çok seviyorum. Okuldaki en yakın arkadaşımın adı Mete. Benim için dünyanın en tatlı arkadaşıdır. Sınıfa girdiğim zaman gözlerim dürbün gibi açılır ve Mete'yi ararım. Öğretmenimiz Mete'nin özel olduğunu söyledi. Bunu anlatırken de daha önce hiç duymadığımız bir kelime söyledi. Kromozom. Bu kelimenin söylenişi bize çok farklı geldi. Mete'nin gülümsemesini çok severim. Gülümsediği zaman gözleri ince çizgilere dönüşür. Minicik aralıktan gözlerinin içi parlar ve kocaman gülümser. Mete ile oyun oynarken harika bir ikili oluruz. Mete yemek yemeyi çok sever. Beslenme saatinde tüm yemeklerini hızlıca yer, bitirir. Ben ise yemeklerimi yavaş yavaş yerim. Mete bana yemeğimi bitirmem gerektiğini hatırlatır. Mete benim bloklardan yaptığım evleri, kuleleri gördüğü zaman gözlerinin içi parıl parıl parlar. Yüzünde yine güzel gülümsemesi belirir. Mete de benim gibi en çok yapboz yapmayı sever. Mete yapboz parçalarının yerini karıştırır. Müziği hepimiz çok severiz. Hep birlikte müzik aletleriyle ritim tutarız. Hepimiz öykü dinlemeyi çok severiz. Öğretmenimiz bir gün bize kuşlarla ilgili bir öykü okudu. Öykü bittiğinde hepimiz kuş resimleri çizmeye başladık. Yaptığımız kuşlar birbirinden güzeldi. Rengarenk tüylü, kısa ve uzun gagalı kuşlar yaptık. Mete de harika kuş resimleri çizdi. Bu kuşlar çok güzeldi. Hepimiz çok ama çok mutlu olduk. Mete canım arkadaşım. Hepimiz onu çok seviyoruz.